Selam arkadaşlar. Bugün rastgele bir deniz bulduk ve orayı denemeye gittik. Burada size kullandığımız takımı gösteriyorum. Boncuk, kurşun, misina falan, yem. Yem olarak sülnes kullanıyoruz bu arada. Burada e, zilimiz çaldı kısa bir süre sonra ve çupra geldi. Çupra tuttuk. Bu balıklar neden videolarda küçük boy görünüyor ben hiç anlamadım. Bakın gösteriyoruz, hala çok küçük duruyor. <laughs> Burada da balığımı koruma şeklimi görüyorsunuz. Balık tutmuşumdur. Toprağın altına gömdüm onu. <laughs> Burada da vuruş özleyenlere özel vuruş gösteriyorum biraz. Birkaç vuruş daha aldık ama balık alamadık onlarda. Burada da şu <laughs> emektar oltamızın başına gelenler. Misinamızı sonuna kadar kullandık ve bakın sonrasında ne oldu? Bir de mığırı tuttuk ve mığırı bizim oltamızı kırdı. Artık adaya veda etti bu olta. Üzüldük. Onunla çok balıklar tutmuştuk biz. <laughs> Küçüktü ama çok badireler atlatabilmişti. Bunu atlatamadı artık. Oltamızı kırdı. <laughs> Burada da eve gelince çupranın içinden çıkan e, bu midye sanırım. Sert kabuklu bir şey çıktı böyle içinden. Onu